Merhaba, ben Mert Kalafat. Saat Farkı programına hoş geldiniz. Bugün İstanbul Zaman Kumpanyası'nın kurucusu Tarık Hatipoğlu'nun konuğu olacağız. Ve onunla saatler hakkında konuşacağız. Tarık Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle programımıza konuk olarak katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok güzel bir atölyedeyiz şu anda. Farklı farklı saat modelleri, saat çalışmanızı görüyoruz burada. Bize biraz ilk başta kendinizi anlatarak başlayabilir miyiz acaba?
Tabii şimdi benim <clears throat> geçmişim aslında 85'li senelerden başlayaraktan mücevherat. İşte biz o zamanlar turizmin patladığı yıllardı. Çok ciddi bir turist akımı vardı.
Hı hı.
Ve ben o zamanlar üniversitede talebeyim. Bu bir takım Akdeniz bölgesindeki iki lisan konuştuğum için Türkçe haricinde satıcı aranıyordu. Ondan sonra ben de yazın yapacak iş yok, güç yok. Bir çalışayım bari dedim. Ve gittim orada. Çok başarılı olduk. O işte ilk sene tezgahtarlık yaptım. Ondan sonra öbür sene patronumla ortak oldum. Sonra 7-8 mağaza açtık falan böyle. Uzun seneler orada yabancılara mücevher sataraktan büyüdük diyeyim. Sonra bu Ruslar patladı bir şekilde. Ve adamlar böyle şortla geliyor, ayağında terlik, elinde naylon torba, içinde 250 bin dolar para var mesela ve o parayı harcamaya getirmiş böyle.
Evet.
Biz bunlara tabii çok ciddi mücevher sattık o zamanlar.
Hı hı.
Fakat biz o zamanlar tabii daha saatçiliğe daha başlamak üzereyiz diyeyim, 94-95.
Hı hı.
Ondan sonra saat satıyorduk. Sattığımız saat neydi? Almanya'da aldık o zaman. Altın saatler, altın bilezikli böyle otomatik ama yani no name şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Adamlar da kollarındaki böyle altın full Daytona'ları, pırlantalı mırlantalı bize göstererekten dalga geçmeye başladılar. <clears throat> Çok ciddi o zamanlar işte o eski Sovyet ülkelerinden bir şey vardı, talep vardı.
Hı hı.
Ondan sonra hatta beni ilk saatçi yapan da Cent Uğurdağ'dır. Kendisi benim sınıf arkadaşım Avusturya Lisesi'nde.
Bizim dergimizde de editör kendisi ayrıca.
Sizin derginizde de editör, bugünkü yazısında okudum zaten.
Evet.
Ondan sonra ya işte Maurice Lacroix diye bir saat var. Hayatımda duymamışım. Zaten ben saatçilikle de bir alakam yok.
Hı hı.
İşte ondan birkaç sene önce aslında kendime bir tane şey almıştım. İlk ciddi saatim oydu. Cartier Paşa.
Cartier.
Hatta üstü de bunun gibi
Dalgıç.
şarapnel korucusu denir buna saatçilikte.
Hı hı.
Hani savaşıyorsun, bomba patladı, şarapnel geldi, saatin kırılması öyle bir şeydi.
Sana gelmesin diye.
Neyse.
Hı hı.
Ondan sonra bir Basel fuarında, Basel fuarına biz o zamanlar saat için gitmezdik. Mücevher için giderdik. Çünkü taş alımı var, işte İtalyan mal alıyoruz, satıyoruz, atıyoruz. Bir stand var orada, küçücük bir stand. Saatlere baktım, aşık oldum saatlere. İçeride de çok efendi bir adamcağız var. Boştu da. Chronoswiss. Ya dedim ben bunları Türkiye'de alayım satayım. Ya dedi biz dedi birkaç gün önce, isim vermiyorum şimdi, bir Türkiye'den bir arkadaşımın mesilliği verdik ama dedi sen de kendi dükkanda satacaksan dedi bir koleksiyon dedi al dedi yapalım dedi.
Hı hı.
Ondan sonra ben ondan işte o zaman 35 tane 30-40 tane koleksiyon zaten o kadardı.
Hı hı.
İşte birinden bir tane, birinden iki tane falan bir saat aldım. Bunları getirdik Akdeniz bölgesinde koyduk. Biz saatleri bir koyduk. 5.000 dolarlar, 10.000 dolarlar, 15.000 dolar havada uçuşmaya başladı. Meğersem Ruslar bayılıyormuş.
Bey, bu arada bize biraz da modellerimizden bahsedebilir miyiz acaba?
Şimdi bizim şu anda sirkülasyonda olan, piyasada olan, geçen sene piyasaya çıkarttığımız ilk başta 1915 var tabii bu. Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı anısına 1915 adet limitli üretilmiş
Hı hı.
bir saat. Bu iki versiyon yaptık. Bunu bir bronz yaptık. Bir çelik yaptık. Farklı kayış eğrilikleri var. Kauçuk kayışı tercih ettik. Fakat deri kayış da buna takılabiliyor. Bunun tabii kendi içinde bir takım varyasyonları var. Mesela bunun siyah kadranı var. Siyah kasası var tabii.
Kadranı siyah kasa. Evet.
Ondan sonra birkaç tane yaptım. Şimdi bu turbiyonu var mesela bunun bu şekilde.
Kasanın arkasında yazı da var galiba.
Kasanın arkasında tabii Atatürk'ün Çanakkale'de Türkçe ve İngilizce olaraktan yazmış olduğu, söylemiş olduğu çok önemli bir deyiş var.
Çanakkale var. Hı hı.
Bu Türkler için ve Avustralyalılar için önemli bir saat olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu işte biz Haziran gibi tam olaraktan piyasaya çıktık. Şu anda farklı satış noktalarında Türkiye'de görebilirsiniz.
Görebiliriz.
Ondan sonra. Ama tabii 2015 artık geçti. 2016'dayız ve benim açıkçası buradaki amacım her sene yeni bir model eklemek.
Hı hı.
Yani benim senede bir modelden daha fazla yapacak bir kapasitem yok açıkçası. Yani her sene bir model koyup onu iyi bir şekilde piyasaya sunmak istiyorum. Şimdi 2016'da yapmaya çalıştığımız bu. Bu bir tourbillon. Ondan sonra böyle bir şey Türkiye'de yapılmadı şimdiye kadar. Day and Night indikatörü var ve şey var.
Gece gündüz göstergesi. Power Reserve de var orada.
Power Reserve var. Ondan sonra bu kasayı farklı malzemelerden yapacağız. Bu gördüğünüz altın ama bu ağırlıklı olarak titanyumdan ve karbon fiber'dan yapılacak.
Hı hı. Hı hı.
Çelik yapmak istiyor muyum bilmiyorum. Bakacağız ona. Ama bu hoş bir saat oldu.
Evet, maskülen görüntüsü var.
Bu çok maskülen, bir de altı da bombe olduğu için kolda
Hı hı. Bilekte de rahat bir şekilde konuşlanacak gibi gözüküyor.
çok güzel, çok çok güzel duruyor.
Evet.
50 saat rezervi var.
Hı hı.
Büyük bir tourbillon, iyi bir tourbillon. Bir de çok makul fiyatlara bunu pazarlamayı düşünüyoruz.
Kullanacağım müşteriler alabilecekler.
Bunu herhalde Eylül ayı gibi piyasaya çıkabileceğini bunun düşünüyorum.
Okey. Hı hı. Düşünüyorsunuz. Okey.
Tabii onun haricinde başka masanın üstünde bir şeylerimiz var ama
Hı hı.
bir marin saati projemiz var mesela. Bu böyle eski bir gene 1915'e gönderme yapıyor. Eski dalgıç şapkası
Evet, dalgıç şapkası şeklinde.
gibi bir şey var.
Evet.
Başka gene çalıştığım üstünde komplike bir takım kasalar var. Tabii bir de bütün bunların yanında ben bir de her sene bir tane de duvar saati çıkartmak istiyorum.
Değil mi?
Tabii duvar ve veya masa saati.
Masası.
Şu anda büyük kafesi olan bir tane masa saati üstünde çalışıyorum. Parçaları burada.
Evet.
Bunun esprisi bu duvar saati, fakat bu da bir tourbillon aslında.
Evet.
Bu büyüklükte bir tourbillon düşünün. Bu da bir hoşluk olacağını düşünüyorum. Bir görsel bir şölen olacak.
Görsel bir <laughs> evet, okey.
Evet, bu çok keyifli bir malzeme olacağını düşünüyorum.
Bu arada kolumuzda da farklı bir model var.
Evet, kolumdaki içinde bu farklı bir kadran. Ben bunu bir fuardan aldım.
Hı hı.
Bu kadran meteor.
Meteor taşını.
Hatta radyoaktif olmadığını da geçen hafta öğrendik.
<laughs> Gelen bir cisim, evet.
Çünkü uzaydan gelen bir şey, her şey olabilir. Bunu yapmak çok zor.
Hı hı.
Çünkü
Doğru bir kesim almanız gerekiyor sanırım.
Kesmek çok zor.
Kesmesi zor.
Çünkü biz bunları plaka olarak alıyoruz.
Evet.
Plakayı lazerle kesiyoruz.
Evet.
Fakat kestiği yeri kaynatan bir metal. Ne olduğu belli değil. Büyük bir ihtimalle bir demir türevi diye düşünüyorum ama bunun özelliği <clears throat> bu kadrandan 20 tane yan yana koyun.
Hı hı. Hı hı.
20'si de farklı bir doku verecektir.
Hiçbiri aynı kadar olmayacaktır. Evet.
Sadece deliklerini açıyoruz çünkü başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Yani cila bile yapmıyoruz. Geldiği gibi.
Geldiği gibi.
Bu enteresan bir malzeme bu.
Taşı nereden aldınız acaba? Taşı aldığınız ülke ya da şey.
Valla ben bunu Almanya'da bir alakasız bir fuardan aldım.
Hı hı.
Fakat taşın kaynağının Moğolistan olduğunu adam söyledi.
Hı hı.
Onun yalancısıyım ben, emin değilim.
<laughs> Okey.
Olabilir yani, büyük bir ihtimal Asya'ya düşüyor bunlar.
Hı hı.
Amerikalara çok düşüyorlar ama bunun Asya kökenli bir meteor olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Söylediler. O düşünüyorlar galiba. Evet, onların söylediği tarzında söylüyorsunuz.
Düşünüyorlar.
Okey. Burada peki bu saati üretirken kaç saatlik aslında bir efor var burada? Ne kadarlık bir efor?
Bu saati bir tek 1915'i üretmek, şimdi size ben lafı başka bir yerden söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu bugün tasarlayacak olsam, ben bunun tasarımının tamamını bir ayda yaparım. Civatasına kadar.
Hı hı.
Fakat ben bunu yapmaya 3,5 sene önce başladım ve 2 sene falan sürdü. Çünkü bu benim acemiliğimdi.
Evet. Hı hı.
Fakat çalışırken çok ileri yerlere geldim tasarım konusunda ve bunu yarattığımız programı öğrenmek adına.
Evet. Hı hı.
Şu anda hızlıyım, çok hızlıyım ama gene de o kadar basit bir şey değil. Çünkü çok fazla
Değil. Efor var. Öğrenme süreci var.
perimetre var.
Evet.
Ve de ekranda gördüğünüzün, yani ben bunu tamam yaptım, üretime geldiği süreci, o süreç de kısa bir süreç değil.
Hı.
Çünkü orada da çok fazla prototip yapıyorsunuz. Yani ben size mesela şimdi 1915'in ilk yapılan prototiplerinden bir tane göstereceğim.
Evet. Hı hı.
Yani bu biraz komik oldu açıkçası.
Okey.
Gerçi bu aslında tam bir koleksiyon parçası. Çünkü bakın yükseklikler falan çok farklı.
Farklı, evet.
Tabii. Hatta şurada bir tane var. Bunu görürseniz bakın şu yüksekliğe bakın.
Bayağı yüksek bir, evet.
Yani bu bambaşka bir şey. Yani ben bunu takarım ama yani piyasaya çıkmak istiyorsanız bu herkesin takabileceği bir yükseklik değil.
Bir saat değil, evet.
Şöyle ikisini yani baktığınız zaman yani bu 16 milimetre, bu bile yüksek.
Evet.
Bu 23 milimetre.
Ağırlığı peki? Birazcık daha ağırdır herhalde.
Yok, ağırlıkta bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama bunlar 164 gram.
164 gram. Hı hı.
Hı. Çok hafif bir saat değil.
Evet.
Ama bunun kayışı da zaten kauçuk olduğu için, natürel kauçuk olduğu için silikon diyor bazen insanlar.
Hı hı. Evet.
Ben kızıyorum. Çünkü silikon biliyorsunuz bir plastik türevi.
Evet.
Bu ağaçtan çıktığı gibi kayışında bir ağırlığı var. Yani Ona silikon taksanız bu saat 120 gramlara düşer.
Peki Tarık Bey, bu görsel anlamda kasanın tasarımında bu bazı nasıl, yani bu fikir nereden çıktı açıkçası bunu kullanmak?
Kasanın tasarımı bende bir tane bir yazlık evin bir tanesinde bir tane eski bir bronz lomboz vardı. Bir yerden satın almıştım, kapalı çalıştım.
Hı hı.
Bir de tema Çanakkale olunca dedim ne olabilir Çanakkale? Çok fazla çizdim yani ilk Çanakkale'nin çizimi bu değil.
Hı hı.
Bir anda bu çıktı. Bir de bu çok modüler bir kasa yani 5 farklı parçadan üst üste geldiği için bazı yüksekliklere oynayabiliyorsunuz, farklı kapak takabiliyorsunuz. Ondan sonra cuma bezeli değiştirebiliyorsunuz, birkaç renk yapabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Deri kayış takılıyor bu arada buna, onu bilmiyorsunuz tabii.
Evet.
Bir parçamız var burada. Bunu taktığımız zaman onu da ben size bulamadım peki. Bu deri kayışta da kullanabiliyorsunuz bunu.
Okey, süper. Hem spor görünürken o deri kaşla klasik görünüm kazanmış oluyor.
Tabii ya bunların arkasına biz korktuk 30 metre yazdık ama bizim kataloğumuzda, kitabımızda size vereceğim şimdi ondan.
Hı hı.
Fotoğraf çekildi su altında. Çok önemli Türkiye'nin sualtı fotoğrafçılarından.
Onu görmüştüm aslında.
Evet, Ali Ethem Keskin yakın dostumdur sağ olsun, o çekti.
Evet. Hı hı.
Mesela fotoğraflar 56 metrede çekildi. Sonra biz bunları 10 barda test ettik.
Hı hı.
Hiçbir şey olmadı. Yani daldalabildiğin kadar diyebilirsin.
Daha <laughs> su geçirmezlik anlamında da.
Evet. Su geçirmezlik açısından bir orada da limit numarası yazıyor tabii.
Okey. Burada da limit sayısını görebiliyorsunuz. Evet, Osmanlı rakamları kullanmışsınız.
Osmanlı ve Latin. Osmanlı ve Latin.
Evet, ikisinin karışımı. Hı hı.
Çünkü bu büyük savaşa gönderme yaptığı için hem Latin hem Osmanlı.
Evet. Hı hı.
Kadranlı için çok uğraştık tabii.
İbre için peki? Bu saat ve dakika ibreleri bu renkte seçmişsiniz.
Brege mavisi deriz biz ona saatçilikte.
Evet.
O benim hep sevdiğim bir şeydir.
Paslanmaz.
Çünkü Brege mavisi boyanaraktan olmuyor biliyorsunuz. Yani çeliği ısıttığınız zaman doğal olarak içinden gelen bir mavilik onu.
Evet, yakarak. Aynen. Hı hı.
Meneviş Türkçesi.
Meneviş denir, evet.
Bir de kadranları seramikten yaptık. Seramik çok özel bir malzeme.
Evet.
Çok sonsuza kadar dayanan. Yani bu kadranı çıkartın bu saatten, denize atın, 5000 sene sonra gidin alın, bozulmadan geri alırsınız.
Mesela vintage eski saatlerin ibrelerinde paslandığını görüyoruz.
Tabii.
Bu tabii meneviş saat ibreler paslanma durumu olmuyor sanırım.
Yok, bunlar
Hı hı.
çelik menevişlendirilmiş.
Hı hı.
Evet.
Yani sonsuz ömrü olan ibreleri de bulunuyor.
Tabii, tabii, tabii. Zaten mekanik bir saatin ben bunca sene saatçilik yaptım. Bir saat bozulacaksa saat satın aldığınızda ilk 2 ay içinde bozulur. Ondan sonra o saat çalışır ve gider yani.
Hı hı.
Bu dedemin saatleri var orada. Hala duruyor. Fakat ben size şimdi bir tane saat göstermek istiyorum.
Evet.
Getireyim onu hemen şurada.
Tamam.
Bu Benim ustam Gerd Rüdiger Lang'ın bana bundan 15 sene önce hediye ettiği bir tane saat. Konstantinopol yazıyor üstünde bakın. Bu saat en az 100 yaşında.
Benim bir tane Longines'in Konstantinopol yazanı var.
Çoğunda vardır.
Evet. Çok efsane. Tabii tasarım da farklı.
Tabii.
Boyutu da şu anki <laughs> saatlere kıyaslayınca bu bayan saati bile
Şu anda evet. Şöyle bir bakabilirsek <laughs> bayan saati bile olmaz yani tabii.
çok yana bile gitmiyor gibi.
Bu ki bayağı bu erkek saati sonuçta.
<laughs> Evet.
Ama benim için manevi değeri çok tabii.
Evet. İşte saati o yüzden seviyoruz. Bir hikaye kattığı için bize.
Tabii.
Nesilden nesile taşınabildiği için.
Tabii.
Okey. Tarık Bey, bu arada biz çok teşekkür ederiz bize konuk olarak da katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yeni modellerinizi de bekliyoruz sabırsızlıkla.
Onur verdiniz, sağ olun. Çalışıyoruz işte.